Ben sorayım o zaman.
Efendim hemen, evet efendim.
Nasıl gidiyor gece?
<laughs> Mert Bey, Türkiye'nin en çok konuşulan adamısınız ilk öncelikle.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Hem karakterinizle hem oynadığınız oyunda efendim neler söyleyeceksiniz? Bu çok konuşulmak sizi nasıl etkiliyor?
Ya çok teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor her şey. İkinci sezonumuz başlayacak haftaya. Onu da heyecanla bekliyoruz yani. Ben de dahil olmak üzere. Bakalım, güzel güzel. Aramızdaki bağ da hiçbir zaman kopmadı. O yüzden söyle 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 söyle.
Efendim hemen tabii kulaklık ve biraz da özel hayat mı desek, partnerinizle çok yakıştırılıyorsunuz.
Evet. Eyvallah.
İnanılmaz. Neler söyleyeceksiniz bu konu için?
Ne söyleyebilirim bu konuyla ilgili? Vallahi söyleyeceğim bir şey yok aslında, izlediğimiz şeylerden yola çıkarak seyircimiz yakıştırdıysa teşekkür ediyorum. Yani bu bilmiyorum hani insanların ne düşündüğünü, ne ettiğini bu konuda çok...
Sizin düşünceleriniz daha önemli aslında bizim için.
Ben bana verilen görevi yapmakla yükümlüyüm. Ben karakterimin ne gerektirdiyse onu yapmakla yükümlüyüm. O yüzden imza attım çünkü. Güzel gidiyor yani. Onu söyleyebilirim.
Şunu da sormak isterim efendim. Arkadaşlıklar aşka dönüşür mü? Siz dönüştürür müsünüz arkadaşlıklarınızı?
Yok yani bilmiyorum. Kısmet bu işte, bilmiyorum.
Gene diyorsunuz bir açık kapıda aslında bırakmakta fayda var diyorsunuz.
Zorlama beni, ne istediğini biliyorum ama vermeyeceğim sana onu.
<laughs> O zaman efendim çok fazla zorlamıyorum.
Teşekkür ederim.
Bugün Teoman gecesi, çok teşekkür ediyoruz size. İyi eğlenceler.
Evet, Teoman gelmedi mi hala ya bu?
<laughs>